Merhabalar, ben Yunus. Bugün Hikem-i Ataiyye'den otuz sekizinci hikmeti okuyacağım. Kendime nasihatler, öğütler çıkarmaya çalışacağım. Kim isterse benimle beraber dinlesin. Şöyle başlıyor. Şettane beyne men yestedullu bihi ve men yestedullu aleyh. Onunla delil getiren ile ona delil getiren arasındaki fark çok büyüktür. Şöyle de diyebiliriz tabii. E, Onunla istidlal ile ona istidlal arasındaki fark çok büyüktür. El müstedillu bihi, yani onunla delil getiren, arefel hakka li ehlihi. Hakkı ehline teslim ederek tanımıştır. Fe esbetel emra min vücudi aslihi. Böylece işi, emra, oluşu da diyebiliriz ona şimdilik. Aslının varlığından hareketle min vücudi aslihi ispat etmiştir. Ve istidlalu aleyhi, ona delil getirmek ise min ademil vusuli ileyhi, ona ulaşamamış olmaktan kaynaklanır. Min ademil vusuli ileyhi. Ve illa fâmeta gâbe hatta yüstedül yüstedelle aleyh. O ne zaman kayboldu ki ona delil getirmeye ihtiyaç duyulsun? Ve meta ba'ude hatta tekunel as atharu hiyelleti tusilu ileyh. O ne zaman uzak oldu ki eserler ona ulaştıran şeyler olsun. Evet. Yani uzun bir metin var karşımızda. Ama çalışmak istediği konu belli gibi. Yani bir baştan okuyalım. Bu derli toplu bir şekilde. Ondan sonra ne yapacağımıza karar veririz. Ha Yunus? Şöyle diyor Ataullah İskenderi. Onunla delil getirenle ona delil getiren arasındaki fark çok büyüktür. Onunla delil getiren hakkı ehline teslim ederek tanımıştır. Böylece işi aslının varlığından hareketle ispat etmiştir. Ona delil getirmek ise ona ulaşamamış olmaktan kaynaklanır. O ne zaman uzak oldu ki eserler ona ulaştıran şeyler olsun.
Yani düşünüyorum da yani bu en nihayetinde bu metoda dair bir metin. Çünkü o, o meşhur büyük tartışmada pozisyonunu alıyor Ataullah İskender'i burada. Yani o tartışmaya girmenin alemi var mı onu da bilmiyorum. Yani en azından temel hatlarıyla hatırlayabiliriz belki Yunus. Hem zihnimizde tazelenmiş olur bir daha. Ama onun dışında kendi nefsimize ne çıkartabiliriz ona bakacağız. Evet, tartışma dedik. Eserden müessire gitmek, müessirden esere gitmek şeklinde özetlenebilecek iki yol. Ataullah'ın burada karşısına aldığı yol kelami yol, değil mi? Yani bazı tasavvuf erbabına göre uzun bir yol, bazısına göre beyhude bir yol, bazısına göre ise zor bir yol. Bu yol hangi yolu? Eserden ona ulaşmaya çalışan yol. Ataullah ama bu başka bir ifadeyle özetledi bu ikiliyi, değil mi? Orası enteresandı, onu konuşabiliriz belki. Dedi ki onunla delil getirmek versus ona delil getirmek dedi. Onunla delil getirmek, ona delil getirmek. Her ikisi içinde istidlali, istidlal kelimesini tercih etmesi güzel. Çünkü yani tasavvufi yaklaşım da günün sonunda e, yekpare değil. Bir de bir Şazeli pirini okuduğumuzu da unutmayacağız. Bazı görüşler bu ikiliyi işte şey diye resmederler. Yani kimileri sorgular, biz ise itikad ederiz falan gibi özetlerler. Hani mesele idrak değil itikad falana getirirler. İşte o meşhur koca karı imanı meselesi. Hatta o Bakara elli beşinci ayeti de kendi perspektifi için e, delil olarak okurlar. Hani işte diyor ya Yahudiler Musa Aleyhisselam'a, Allah'ı apaçık görmedikçe göstermedikçe sana inanmayacağız falan diye. Ha işte o ayeti gördün mü bak, Kur'an düşünme diyor diye okurlar. E tabi İbrahim Aleyhisselam'ı nasıl okuyacağız o zaman falan dediğin zaman işler bulanır. Ama oradan yürümedi Ataullah İskender'i, değil mi? Ne yaptı peki? Dedi ki onunla istidlal, ona istidlal. Ama günün sonunda istidlalden bahsetti. Yani burası önemli.
Bu onunla versus ona meselesi güzelmiş. Yani şu açıdan bana iman yolculuğu bir dava mıdır yoksa dava içinde bürhan mıdır tartışmalarımızı hatırlattı. Hani ona istidlalde şey gizli gibi. Hani davayı ben koyarım. Ne demek bu? Hipotezi ben inşa ederim gibi. Onunla istidlalde ise yani eğer bir dava varsa o bu kainatın sahibine aittir. Biz hipotezi ondan alırız. İçinde yaşadığımız alemde test ederiz gibi bir e, kokusu var. O açıdan beğendim. Yani diyor ki Ataullah bu iki yol arasında çok fark vardır. E, vardır. E, Bu fark pek çok şekilde özetlenebilir tabii ama Ataullah İskender'i şöyle özetliyor. Birisi yani onunla istidlal hakkı ehline teslim ederek tanımıştır. Az önce dediğim konu işte. Yani iddianın sahibi odur diye okudum ben onu şimdi. E, neden? Çünkü yapan bilir. Ve diyor ki böylece aslının varlığından hareketle ispat etmiştir. Yani şu muhakemeyi kuruyor diye anlıyorum. Madem yapan bilir, o halde bilen konuşur. Evet, madem yapan bilir, o halde bilen konuşur. Yani aleme o nazarla bakar. Buradan sonra dediklerini ise metinde yani uygun bir ifade arıyorum. Retorik olarak biraz sert buldum diyelim. Yani evet. Yani günün sonunda biz de öğrenciyiz Yunus, değil mi? Hata yapıyorsak bir gün bizi sıkaya çekecek bir Molla Kasım gelir, biz de öğreniriz. Yani ama şu anki haliyle bana öyle görünüyor. Çünkü şöyle diyor, yani ona delil getirmek ise ona ulaşamamış olmaktan kaynaklanır. O ne zaman uzak oldu ki eserler ona ulaştıran şeyler olsun. Yani demek istediği şeyi anlıyorum da bu şekilde dile getirmesini sert buluyorum anlamında söylüyorum. Çünkü e, her düşünce okulunda olduğu gibi yani tasavvufta bazı temel tanımlar ve prensipler üzerinden yükselir. Değil mi? Buna bir benim diyeceğim bir şey yok. E, tasavvufta bir ekole göre bu alem e, işte zildir yani gölgeden ibarettir. Ne demek gölge? Yani varlığı izafidir demek. Yani kendi başına kaim değildir. E, Bir ekole göre ise mazhardır. Yani varlık birdir. E, ama yani demeye çalıştığım birine göre alem yaratıcının gayrıdır, birine göre aynıdır. E, heh, yani e, benim içinde olduğum ekole göre de ne ayrı, ayrı aynı olmadığı gibi gayrı da değildir ama konu o değil şimdi. Burada Ataullah'ın alem yaklaşımını ister zil ister mazhar olarak alalım. Sonuç değişmiyor. Günün sonunda perde insandır.
Rab her daim seninledir. Eserle debelenip durman, onun sana yakınlığından bir haber olmandan kaynaklanıyor gibi bir noktaya getiriyor. Tabii az önce söyledim, yani buradaki temel konu usulü din deriz ya, yani o bu kelami yolculuk, kelami metot İbn Arabi gibi, İmam Rabbani gibi ve görünen o ki Ataullah İskenderi gibi zatların düşünce alemine kafi gelmediği için, tam huzur vermediği için bunu dile getiriyorlar diye anlıyorum. Her ne kadar her biri farklı bir tasavvufi yolu takip etmiş olsa da saydığım isimlerin, kelamın takip ettiği metodun hedeflerine hizmet etmediği hususunda birleşiyorlar. E tabi kelami yolculukla alınan marifet tasavvufi yolculuğa ne kadar eksik görünüyorsa, e, tasavvufi yolculukla alınan marifet de Kur'an'ın takip ede geldiği mesleğe nispetle o kadar eksik görünüyor, değil mi? Yani Ataullah Üstada diyesi geliyor ki insanın, e üstad yani insan yalnızca kalpten ibaret olsa dediğin haktır ama insanda sadece kalp yok. Neyse biraz fazla daldık sanırım. Yani bir anda tartışmanın ortasında bulduk kendimizi tabii. Şöyle özetleyelim. Tasavvuf erbabına bu nedensellik zincirini takip edip, silsileyi takip edip Rabbin varlığını o silsilenin ucunda aramak noksan görünmüştür. Yani bu yöntemle bilginin artacağı ve fakat huzurun artmayacağı dile getirilmiştir tasavvuf pirleri tarafından devamlı şekilde. Yani kelam karşıtlığı demeyelim ona da, kelamın yeteceği düşüncesini ve veya e, özgüvenini sorguluyorlar diyebiliriz. Hmm, Yani şey diyordu ya, o ne zaman uzak oldu ki eserler ona ulaştıran şeyler olsun. Heh, işte yani bu gibi ifadelerdeki eser dendiğinde tasavvufi e, meselelerde ki kasıt bu silsileyi takip eden usulü din uleması yöntemi, e, kelam metoduna gönderme yapıyor olarak okuyorum. Meselenin bu yönüne benim tecrübem de kendi kapasitemce şahit zaten. Doğru diyorlar yani. Ben en azından ben de öyle düşünüyorum. Ama e, gel gelelim e, Kur'an'ın Rum suresinin ellinci ayeti benim favori ayetim bu konularda. E, güneş gibi parlamaya devam ediyor, değil mi? Bismillahirrahmanirrahim yani o fenzur ila athari rahmetillah.
Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? E şimdi bunun gibi yüzlerce ayetle Kur'an muhatabını e, bak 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 diyerek zihnini, gözünü, enerjisini, motivasyonunu bu aleme döndürüyorsa bir bildiği var, değil mi? Burada durabiliriz bence. Burada durabiliriz bugün için. Yani burada en benim kendime aldığım en güzel ders şu oldu. Onunla istidlal, ona istidlal. Benden bugünlük bu kadar. Benimle beraber beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.